Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizler... Dur tekrar. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X oynayacağız. Yüzüm gözüküyor mu? Artık her videonun sonunda bu arada Agu Gaga diyeceğim. Agu Gaga. Hastalandım arkadaşlar. Çok hastayım arkadaşlarım. Çok hastayım ben. Arkadaşlar gelin. Bu arada kombinimi değiştir. Ya ne reklamı ya. Evren benim video çekmemi istemiyor. Çek. Git. Bak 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 bak. Lak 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 lak. Neyse arkadaşlar. Bu arada ben kombinimi değiştirdim. Normalde ee, N T N Kral'ın bir videosunda benim kombinimi görebilirsiniz. Ama böyle yaptım. Lak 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 lak. Şaka şaka. Arkadaşlar sesim güzel mi? Ha, ha, ha. Aa, aa. Düşüyorum arkadaşlarım. Kendime yeni bir ev alana kadar bu video bitmiş. Şaka şaka şaka. Biliyor musunuz ben burada çalıştım. Bir önceki videomda. Ama videoyu yayınlayamadım. Neden yayınlayamadım? Şinoz. Aa! Her neyse arkadaşlar. Bu motoru çok istiyorum. Eski tarz bir motor istiyorum. Mokor. Şinoz, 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 şinoz. Ben bunu kiralayabilir miyim? Kirala. Ya yine bir renk.
Sakın bu videoyu atlamayın. Özellikle de sekiz yaşın altında bir çocuğunuz varsa.
Arkadaşlar kapatalım. Ya ben göremiyorum, siz görüyorsunuz da.
Size biraz kendimden söz edeyim.
Arkadaşlar bu arada size bir şey söylemek istiyorum.
Benim adım Busti, ben yapay zekalı, konuşan bir İngilizce öğretmeniyim. Benim sayemde çocuğunuz İngilizce öğrenecek.
İngilizce öğretmenisin, aynen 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 aynen.
Her hafta renkler, şekiller, sayılar gibi pek çok önemli konuyu öğrenme şansı olacak.
Hastalandım arkadaşlar. Agugaga.
Ve aynı zamanda benimle sesli olarak iletişim kuracak ve konuşma pratiği de yapacaklar.
Kuracak. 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 Oh be. Kral adam. Ha köpek de kucağımda. Oha.
E ne fark oldu şimdi bundan? Benim normal hızım. Mesela ben orada makarna... Neyse. Hala çok cool ve yaşlı. Aa, Aa Maraş dondurmacısı. Kesinlikle Maraş bu arada. Böyle daha hızlıyım. Küserim ama. Heh. Ben çok sıkıcı vazgeçtim. Çık şuradan. Normalde daha hızlı. Kaykayım var ayrıca. Hoş geldin. Video çekiyordum. Dur ben bir tane fotoğraf çekip profil fotoğrafı yapacağım. Bugün ya da yarın. Benim profilim değişecek arkadaşlar. Şunun önünde bir çekilsem. Bunun önünde. P K X'in önünde. Hangisi daha iyi? Bence bu. Aa, aa, aa. Ya bırak. Heh. Dur, dur arkadaşlar. Kaykayı bırak. Normal bir şekilde şöyle çekeceğim. Şöyle kendimi şöyle yerleştireceğim. Oo, düştüm düşeceğim. Şu şekilde bir fotoğraf alayım ben. Aa, çekemedim. Fıçık. Tam oldu kalsın. Telefonumda. Aa, dur gideceğim. Gittim gittim. Neyse fotoğrafımı çekindim en azından. Aa, bir tane daha çekeceğim çünkü onda yamuk duruyorum galiba. Bu ne? Yusuf'la biz video çekerken de buradaydı bu. Ha, onunla konuşuyor. Aha, kardeşim geldi. P K X böyle çekilebilirim aslında. Evet. D'de biraz gözüküyor. Evet. Oldu kız. <laughs> Fıçık. Çekinemedim. Fıçık. Heh, tamam. O fotoğraf bence gayet güzeldi.
Ben yine de bir daha çekeceğim. Tamam ya yeter. Size darlamak istemiyorum. Yürü lan sen de. Senin ismin neydi? Ateş Tilkisi. Vera. Vera. <laughs> Neyse arkadaşlar. Gelin şu X D Race'ye girelim. X D Rake. Race. Rage D G C. Rage E G. Biliyor muydunuz? Piste dağılmış oklar hızını arttırır. Allah Allah. Ben de o oklar süs diye koyuldu zannediyordum. Bak şu oklardan bahsediyor arkadaşlar. Şu hani etrafı kırmızı, içinde de mavi mavi şeyler dönüyor etrafında. Boş ver. Bera bırak o çantayı. Bizim değil. Yo bizim, bizim değilse neden bizim de. Neyse başa. İki, bir, tilki. Du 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 du. Al sana bombe. Arkadaş, arkadaş, arkadaş. Oo, havaları kes. O kelimeyi de hiç sevmiyorum bu arada. Kes kelimesi. Vera kapıyı sen kapadın bağırıyorsun. Ne yaşıyorsun sen? Aa patlattı kendini. Kendini değil de yani. Al sana bombe. Ben de patlattım. En önce benim olmam gerekiyor. Aa. Aa, bir an ekranı çeviremedim. Al sana bombe. Alamadım kutuyu. Ne kadar hızlı ilerliyoruz değil mi? Bu arada eski oyunları daha iyiydi. Aa gittim. Ya eski oyunları derken şey filan hani ee, neydi onun ismi? Patenlerle hani yarış filan yapıyorduk ya. Neyse siz anladınız da. Bence o daha iyiydi Kara Kedi ile şey modundan. Hey! Bitiş çizgisine çok az kaldı. Buradan sadece bir kere düştüm. Bir kere aa. Arkadaşlar. Heh.
Bitti Leyla. Kazandı. Ben kazanamadım da üçüncü veya dördüncü oldum ha. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bak video çekiyorum. Videoyu kapatayım. Sus, seninle oynayacağım. E burada benim fotoğrafım nerede? Tabii ki de ben birinci olduğum için. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarımda bir saniye. Arkadaşlar bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.